Kalp kapak hastalıkları. Kalp kapak hastalıkları, kalpteki kapakçıkların normal işlevini yerine getiremediği durumları ifade eder. Kalp kapakçıkları, kanın doğru yönde akmasını sağlayan kapaklardır. Kalp kapak hastalıkları, kapakların daralması, stenoz veya sızdırması, yetmezlik sonucu oluşabilir. Bir kapak daraldığında, kan akışı kısıtlanır ve kalp daha fazla çalışarak kanı pompalamaya çalışır. Bunun sonucunda kalp kası büyüyebilir ve zorlanabilir. Bir kapak sızdırdığında, kan ters yönde geri akabilir ve kalp, aynı miktarda kanı pompalamak için daha fazla çaba sarf etmek zorunda kalır. Kalp kapak hastalıklarının farklı türleri vardır, bunlar şunları içerir. Birinci aort stenozu, aort kapağının daralması sonucu aortun daralmasına neden olur. Bu durumda kalp, kanı daralmış kapağı geçerek pompalamak zorunda kalır. İkinci mitral yetmezlik, mitral kapağın sızdırması sonucu kalbin sol kulakçığında kanın geri akışına neden olur. Bu durumda kalp, normalden daha fazla kan pompalamak için çalışır. Üçüncü mitral stenoz, mitral kapağın daralması sonucu mitral açıklığın daralmasına neden olur. Bu durumda kan akışı kısıtlanır ve kalp daha fazla çalışır. Dördüncü triküspit yetmezlik, triküspit kapağın sızdırması sonucu kalbin sağ kulakçığında kanın geri akışına neden olur. Beşinci triküspit stenoz, triküspit kapağın daralması sonucu triküspit açıklığın daralmasına neden olur. Bu durumda kan akışı kısıtlanır ve kalp daha fazla çalışır. Kalp kapak hastalıklarının belirtileri, semptomların şiddetine ve hastalığın ilerlemesine bağlı olarak değişebilir. Yorgunluk, nefes darlığı, çarpıntı, göğüs ağrısı, ödem, özellikle ayak bileklerinde şişme, hızlı veya düzensiz kalp atışı gibi belirtiler görülebilir. Kalp kapak hastalıklarının tedavisi, semptomların yönetilmesi ve komplikasyonların önlenmesi odaklıdır. İlaç tedavisi, yaşam tarzı değişiklikleri, kalp kapaklarının onarılması veya değiştirilmesini içeren cerrahi müdahaleler tedavi seçenekleri arasında yer alır. Tedavi yaklaşımı, hastalığın türü, semptomların şiddeti, hastanın yaşam tarzı ve genel sağlık durumu gibi faktörlere bağlı olarak belirlenir. Kalp kapak hastalıklarının erken teşhis edilmesi ve uygun tedavi ile yönetilmesi önemlidir. Belirtileri olan veya risk faktörlerine sahip kişilerin düzenli doktor kontrollerine gitmeleri ve gerektiğinde ilgili uzmanlara yönlendirilmeleri önemlidir.